Merhabalar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Alan Wake 2 8. bölümle karşınızdayım. Bir önceki bölümde Alan Wake karanlık varlıktan kaçtı. Metro altında ve tabii ki daha sonrasında cinayet mahallesine geldi. Karanlık varlığın olduğu, yani karanlık tarafta. Orada tam kalbi eğilecekken bir anda bir etkileşim oldu ve Saga Anderson'ı gördü. Onu duyduğunu, duyabildiğini, yardıma ihtiyacı olduğunu, buradan kaçması gerektiğini diyerekten o iletişime geçme anı oldu ve bölüm bitti. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet. Bu arada direkt başladı. Parlamento Kulesi'ne gideceğim galiba. Aynen. Yaşadığı yer karanlık varlık olduğu için burada yaşayabiliriz, görebiliriz. Bakacağız. Önce bir etrafa bakalım, sağa sola, buralarda su var. Belki bir kutu tarzı bir şey vardır. Hani bize mühimmat verebilir. Bilmiyorum. Karanlıkta pek gitmeyi tercih etmez oyuncular çünkü. Bayağı karanlık. Yani çok fazla gidemiyorum oraya. Tamam.
The story determined where I could go and where I couldn't.
Evet. Hikaye benim gitmeme izin vermiyor diyor. Aleykümselam bu arada. Duvardaki yazıyı merak ettim.
Who was writing who? Who was writing this poem?
Bu şiiri kim yazmış olabilir diyor.
Me?
Bir okuyalım.
No.
Ne diyor burada? Yani şey diyor. İlk sözcüğün yazarı sonun yazarı değil. Işık ve gölgelerin terörüyle üçüncü gözü şimdi geceyi yansıtmak için açılıyor. Bu yazı anı bu sizi arkadaşlarımıza yönetme ritüeli verecek ve onu hani gittiği zaman şey yapacak diyor. Ritüelle onu tanıştıracak gibi bir şey söylüyor. Ayinle alakalı bir şey gibi geldi. Ses var. Ha, bir etkileşim var bakalım. Bu eko, yansıma. Ben girersem eğer. Bunun açısı oluyor. Açıyı yakalamak lazım.
Karanlık burada. Düz baktığın zaman olması lazım.
Felt stepping to the murder site, I'd felt it hanging in the air. A meaning, the violent emotion of the act, like a cloud of wrath.
Havada şeydi, hissettim, asılıydım diyor. Bir şeyin duygusu vardı.
Dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it.
Öfke bulutu gibiydi. Kurbanlar ölülerin gözlerine hani bir şeylere bakıyordu ve bunun farkında olmamızı sağlıyordu.
Something had soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence.
Molekülün içerisine bir şey sızmış gibi görünüyor.
Regression to something you had managed to forget, marking you, taking you for a ride, making you crazier.
Bu şeyle örtüşüyor diyor. Hani bu <clears throat> seni işaretliyorum, seni mühürlüyorum gibi bir şey dedi. Seni daha da çok delirtiyorum. Eyvallah Doktor X, hoş geldin. <clears throat> Tekrar metroya geri döndük gibi görünüyor şu an. Güç yükseltmesi versus the gun. Vereceğim. <clears throat> %10 daha şey yapıyor. O kadar kuşu açıyorsun, 2 mermi çıkıyor. 6. ayında çok teşekkür ederim. Kesenize bereket.
The station had changed. I was closer now.
İstasyon değişmiş. Daha da yaklaşıyorum. Aa. Geriye geldim. Harbiden ha. İlk geldiğim yere geldim şu anda. Aynen. İstasyon o yüzden değişmiş dedi. Evet, ışığı değiştirmiştim, doğru.
Yağmur başlamış sanki.
Parliament Tower, our home in New York. Was I really this close to being home? Going up to our apartment?
New York'taki evim ha.
Would I be home? Or was this just an echo of the real thing? Even then, the murder site had brought me one step closer to escape.
Sağ tarafta 3 tane ışık işareti var. Niye acaba? Telefon çalıyor yine.
The payphone at the edge of the plaza was ringing again.
Evet, tekrardan çalıyor diyor. Bakalım. Seni, ama istasyona gel ara demişti. İstasyona git, telefon çalmamıştı ki, aramadık o yüzden. Sinematik girecek.
Hey, Alan. Thank God you picked up. I thought I lost you again.
Sonunda Tanrı şükür açtın. Seni kaybettiğimi sandım.
Who are you?
Sen de kimsin?
Why are you helping me?
Neden bana yardım ediyorsun?
Did you go deeper? To the overlap?
Daha derine indin mi?
Are you talking about the murder site?
Örtüşme.
Yeah, I did.
Evet.
That's fantastic, Alan.
Cinayet senaryosundan bahsediyorsun. Evet yapsın. Bu harika Alan.
We're closer to getting out. We're making progress.
Tamam, daha da hareket, ilerleme kaydediyorsun.
We would be if you would answer my damn questions.
Çok çıkmaya yaklaştık. Lanet sorularıma cevap verseydin daha iyi olurdu.
Last time we spoke, you were pretty worried about Alice. Did you ever check Parliament Tower?
En son konuştuğumuzda Alice için oldukça endişeliydin.
To make sure she really got out of the dark place?
Parlamento Kulesi'ni hiç kontrol ettin mi?
Well, of course she got out. That's why I'm here.
Bu yüzden buradayım. Bütün lanet bu şeyler için.
That's the whole goddamn point.
Be very careful, Alan.
Bütün mesele bu mu?
The dark presence is stealing from you.
Çok dikkatli ol Alan. Karanlık varlık senden bir şeyler çalıyor.
It already manifests as your double. Scratch won't come.
Zaten ikizin var bir tane.
Wait, hello?
Tenezzül edebilir zaten, şey yapabilir. Bekle, ne? İkizim dedi ya. Oğlum ne alaka ya? Parlamento binası şu muydu? Ha, saatin olduğu karşısı değil mi? Şu. Karanlık varlık hiç yok yani, böyle karşıma çıkmıyor. Asla düz kapıdan geçemezsin. Kapalıdır her zaman. Aa, nasıl açık ya?
The writer.
Hoş geldiniz efendim. Ne demek açık ya?
He was a victim. The writer.
Yazar.
Maybe he was a victim. The cult using his words.
Belki de kurban oydu. Tarikat sözlerini kullanıyor.
Or maybe he was the monster behind it all.
Belki de bütün bunun arkasındaki canavar oydu.
Either way, Alice Wake, his ex, she knew things.
Her durumda eski sevgilisi Alice Wake bazı şeyler biliyordu.
It was there in her art for all to see. A cry for help.
Herkesin görmesi için sanat şey için oradaydı.
The darkness she'd witnessed.
Tanık olduğu karanlığın.
And that put her in danger.
Bu da bizi tehlikeye attı.
Was Alice here? In the story?
Hikayede Alice mi var? Diye kendine sordu. Asansörle çıkamazsın.
Hocam kapı açım. Ama kapı otomatik açılıyor. <clears throat> Beni çekiyor şu an bak. Lan var ya. Giderken rahat gidersin ama inerken inemezsin. Bu işler böyle korku oyunlarında. Biliyorsun değil mi? Bari kaçıncı katta olduğumu görebilseydim. Asansör durdu. Allah seni nasıl korkuttu beni ya. Lan var ya. 3. bölüme geçtik. Hunting. Av. Nation 3.
Alice's photo equipment. Set to go off when the door opens.
Alice'in fotoğraf ekipmanları dedi. Abi her seferinde korkutmayı başarıyor ya. Bu arada asansör direkt eve çıktı.
Alice! Alice!
Çık buradan dedi. Hemen bağır. Oğlum seninle oynuyor ya.
Alice.
Exhibition posters.
This is a photo of Scratch. How did Alice get this?
Çizikler var diyor.
Is he stalking her?
O hani burada bir şey oldu diyor. Kaldı.
This is the door to my study, where I wrote my books. This symbol wasn't here before.
Sembol daha önce orada yoktu diyor.
Alice's video camera.
Alice'in video kamerası.
No memory card inside.
Aa, hafıza kartı yok. Hafıza kartını bulacağız. Okey. <clears throat> Video Arc Ducks sahne 1. Focal Point Dark Place. Karanlık yerdeki şey noktası. Part 1. Hafıza kartını alalım.
Alice's memory card.
Bölüm 1 yani. Okey. Şimdi bu video kamerası takacağız. Teşekkürler Eren. Hoş geldin kardeşim. Sinematik girebilir ya belki. Girmez de neyse boşver. Bakalım. İzleyelim bakalım ne diyecek. Aha Alice.
When I was younger, photography was everything to me.
Ben gençken fotoğraflar benim için her şeydi.
I moved to New York thinking I'd make it as an artist.
Bir sanatçı olarak başarılı olacağımı düşünerek New York'a taşındım.
And then I met Alan.
Ve daha sonra Alan'la tanıştım.
We had a good thing.
Çok güzel şeyleri vardı.
We were both dedicated by our creative ambitions.
İkimiz de kendimizi yaratıcı tutkularımıza adamıştık.
The only difference was that Alan's Work made money.
Tek fark Alan'ın çalışmasının pazartesi günleri olması, böyle bir şey dedi.
He brought me work when he could.
Bak kaçırdım bakarken sağa.
I took his promo shots, created covers for his books.
Tamam, bazı kısa videolar şey yapmışlar.
I'm sure he forced his publisher into it.
Tabii ki bunu halka açmakla şey yapmışlar biraz.
I was taking photos, just not my photos.
Fotoğraf çekiyordum. Sadece kendi fotoğraflarımı değil.
And that gnawed at me.
Bu beni kemirdi demek. Kemirdi.
Things got complicated sometimes, but that's life, right?
Bazı işler karmaşıklaşıyor ama hayat bu değil mi?
We loved each other.
Birbirimizi sevdik.
Then
Sonra Alan bir bloğa çarptı, bir engele çarptı.
Alan hit a block. Brought out a meaner side of him.
Bu onun daha kötü bir yanını ortaya çıkardı.
One I didn't like.
Sevmediğim biri.
I set up a trip to see a doctor in Washington.
Washington'da bir doktora görünmek için bir gezi ayarladım.
I didn't tell him until we got there.
Oraya varıncaya kadar ona söylemedim.
We argued.
Doğru. İlk oyununu anlatıyor.
Things went wrong.
Tartıştık. İşler ters gitti.
Then he was just gone.
Ve sonra bir anda kayboldu.
Drowned, allegedly.
Bir anda gitti. İddiaya göre boğuldu.
It's easy for people to think it was my fault.
Her şey benim hatam olduğunu şey yaptım diyor.
Hell, I do too sometimes.
Ve ben de bazen öyle yapıyorum.
About 6 years ago,
6 yıl önce sesler duymaya başladım geceleri.
I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking.
Daktilo tuşlarının takırdaması.
Voices.
Sesler.
Alan was back,
Alan geri dönmüştü.
haunting me.
Beni rahatsız ediyor.
Then it got violent. It was Alan,
Violent neydi ya? Alan
and yet it was a monster.
yine de bir canavardı. Alan oradaydı ve yine de bir canavardı diyor.
He always did have anger in him.
İçinde her zaman bir öfke vardı.
I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes.
Dairenin çevresine monitörlü kameralar, sensörlü kameralar yerleştirdik.
Now, when the monster comes,
Artık canavar geldiğinde onu sanata dönüştürüyorum.
I turn it into art. My nightmares caught on film.
Rüyalarım artık filme dönüşüyor.
And this is the focus of my new exhibition.
Yeni sergimin odak noktası da bu.
To show people
İnsanlara dünyanın olduğundan her zamankinden çok daha karanlık olduğunu göstermeye çalışıyorum'a getiriyor.
the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place.
Bu sergiye Karanlık Bir Yer adı verdim. Karanlık Yer adı verdim.
Alice. Scratch was terrorizing her.
Evet.
Why?
Dark Place ara. Teşekkürler Ali Bey. Oba. Bu mu karanlık şey ya? Böyle çıkıp çıkıp duruyordu karşımıza. Of, çok güzel yapmışlar ya. Gerçek görüntü bu arada. Oynayan kişinin gerçek görüntüsü bunlar. Yani film gibi.
I sat in the writer's room and wrote a story.
Yazar odasında oturdum ve bir hikaye yazdım.
Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out.
Başlatma. Kendimi karanlık yere yansıtmak için. Bir çıkış yolu aramak için. Dur, sinematik girdi.
The story had brought me here brought me nowhere. Led me back.
Hikaye beni buraya getirmişti.
I was writing this story.
Ve daha sonrasında bir hikaye yazdım.
And in the story, I now stepped into the writer's room.
Ve hikaye artık yazarlık odasına adımımı attım.
But there was no one here writing.
Ama kimse şey yapmıyordu. Geri dönüş, return. Üçüncü kitap işte dedi ya. Hayda. Oğlum böyle bölüm sonu mu olur? Aa, Saga'ya geçiyorum. Saga'ya geçiyorsam 9. bölüm yapmamız lazım. Vallahi Saga'ya geçiyor gibi sanki. Evet, Alan Wake uyandı şu an. Kurtuldu, anlatıyor ya olayı.
Okay, let's recap what you've told us so far, Alan.
Tamam. Şimdi biraz anlattıkların üzerinden geçelim.
For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place.
13 yıl önce tuzağa düştün, sıkışıp kaldın kabuslar boyutunda ve burası karanlık yer adını verdin.
It's like New York, but it's not New York. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake.
Burası New York'a benziyor ama New York değil. Aslında Kazan Gölü'nün dibinin altında bir yer.
And after all this time, you've managed to get out.
Ve daha sonrasında dışarı çıkmaya başardın.
Yeah.
But so has your evil doppelganger, Mr.
Bir de Doppelganger bir ikizin olduğunu söylüyorsun, Bay Scratch.
Scratch? Or is it the Dark Presence?
Both. It's interchangeable.
Karanlık varlık mı? İkisi birden aslında değiştirilebilir.
He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form.
Bana benzerliği bir Scratch oluşuyor.
And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image.
Yani bir çizik. Peki Scratch. Karanlık varlık neyse.
Which would be in your image, as he looks just like you.
Sizin şeyiniz hangisi olurdu resminiz?
And turn the world into a Fucking nightmare.
Bana benziyor işte. Bir dünya kahrolası bir kabusa çeviriyor.
During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days.
Birkaç gün önce gerçekleşmesini planlıyor değil mi?
You got out of the dark place by writing a novel, the pages we've been finding, but your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people,
Karanlık yazarak bu karanlık yerden çıktın. Ama korku hikayesine dönüştürdü bu da.
Yeah.
making them crazy, bringing the dark place to Bright Falls.
İnsanları ele geçiriyor şu an. Gerçekliği değiştiriyor, insanların akıllarını değiştiriyor.
Yes. Fiction coming in contact with the dark place can change reality.
Aynen öyle. Karanlık yerde Bringfight'ta oluyor olaylar.
The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls.
Tıpkı gecenin karanlığına çökmesi gibi.
Last time it...
This will be back in 2010.
Ama bu geçen, evet, 2010 yılında olacaktı.
Yes, last time it didn't happen all at once.
Aynen öyle. Geçen sefer hiçbir şey, birdenbire hiçbir şey olmadı.
The story came true bit by bit as it unfolded.
Hikaye yavaş yavaş da gerçek oldu.
And that dark presence was still bound to the lake.
Ve karanlık varlık hala bu göle bağlıydı.
I stopped it before it got the ending it wanted.
İstediği sona ulaşamadan onu durdurdum.
Before it broke free.
Serbest kalmadan önce.
Based on that, there's still time.
Buna dayanarak hala zamanımız var.
Which brings us to your magical light switch.
Bu da işte bu ışığı anlatıyor.
The clicker. Magical doesn't quite cover it.
Evet, ışık anahtarımız.
Scratch wants it to bring about his ending.
Büyülü ve tam olarak şeyi kapsamıyor.
That can't happen.
Bu olamaz.
If I can get the clicker, I can send him back to the dark place, make all this shit go away.
Bir tıklayıcıyı alabilirsem, clicker'ı alabilirsem o zaman karanlığı geri gönderebilirim ve tüm bu saçmalıkları ben yapabilirim.
Look, I know it's batshit crazy.
Bak. Evet, delice göründüğünü biliyorum.
My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust.
Hafızam boşluklarla dolu ve ne kadarına güvenebileceğimden emin değilim.
It's like a half-forgotten dream.
Yarı yani unutulmuş bir rüya gibi. Oğlum, aynı anda içmeyin şu çayı ya.
Mr. Wake.
Bay Wake, Alan.
Alan. We've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours.
Geçtiğimiz 24 saat boyunca saçmalıklarınızı paylaşmanızı dinledim.
What I want to know is, why am I?
Bilmek istediğim şey neden böyle oldu?
Why are we written into the story?
Neden bu hikaye yazıldı?
I think I saw you,
Sanırım seni gördüm. Bir görüde, karanlık yerde gördüm.
or a vision of you, in the dark place. I think you helped me reach out and escape somehow.
Sanırım bir şekilde uzanıp bana kaçmama yardım ettin.
With that in the story, Scratch would have edited it to get to you.
Hikayede bu olsaydı Scratch size ulaşmadan bunu düzenlerdi.
To hurt you.
Sana zarar vermek için.
We are all in danger.
Hepimiz tehlikedeyiz. Ve Saga.
It's insane.
Bu çılgınlık.
And there's so much of it.
O kadar çok şey var ki. Evet. Canlar. Şimdi Saga'ya geçtiğim için Alan Wake'le Saga'yı ayırıyorum çünkü bölüm bölüm. O yüzden burada 8. bölümün sonu yapıyorum. 22 dakika oldu. En azından hikayeyi bir anlamış olduk. Bu biraz daha güzel oldu. Çok yani edit gerektirmeyen bir bölüm bence. Direkt atarız. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz.